Saygıdeğer Mahmut Hocam, kıymetli misafirler, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Gazi Kültür, Gaziantep Üniversitesi, Yükseliş İrfan ve Kültür Vakfı olarak organize ettiğimiz Mesnevi Sohbetlerinin bu haftaki oturumuna hepiniz hoş geldiniz. on dokuzuncu yüzyılın divan edebiyatının son büyük temsilcisi Şeyh Galip, yirmi dört yaşında divanını meydana getiriyor. yirmi altı yaşında klasik Türk edebiyatının mesnevi anlamında zirvesini yaşadığı Hüsnü Aşk'ı oluşturuyor. otuz dört yaşında Galata Mevlevi Hanesi'nin postnişinliğine uygun bulunuyor. kırk iki yaşında maalesef bu dünyadan göçüyor. Mahmut Hocamızın da sık bahsettiği hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvam olan Adem'sin sen diye çok meşhur olmuş bir tercihi bendi var. Öğrencilerime anlatırken de bunu örnek veriyorum ben. Öğrenciler birbirleriyle ayrılırken take your yourself gibi bozuk bir İngilizcenin Türkçe tabiri olan kendine iyi bak cümlesiyle ayrılırken bu cümleyi söylüyorlar. Ben onlara diyorum ki birbirinizden ayrılırken bu beyti tekrar edin. Hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen, merdümü dide-i ekvam olan Adem'sin sen. Kendinizi kötü hissettiğinizde bunu hem kendinize söyleyin hem de birbirinize bunu bir veda cümlesi söyleyin. Çünkü Şeyh Galip diyor ki orada eskilerin alemi sura dedikleri ki insandan alemi kübra denilen kainatı anlama becerisini ortaya koyarken ey insanoğlu sen kendine çok dikkatli bak. Çünkü sen alemin özüsün. Bütün kainatın göz bebeği olan insansın sen diyerek maddi olarak, manevi olarak sorun yaşayan insana kendini hatırlatıyor. Mesnevi sohbetlerinde de Mahmud Efendimizin ortaya koyduğu kaynağını Kur'an'dan ve sünnetten alan bu sohbetlerin yansıması inşallah önce kendimizde sonra çevremizde nüve buluyordur. Buna şahit oluyoruz. Bu anlamıyla iki haftada bir bizimle olma şerefini bizlere bahşeden Mahmut Hocamıza şükranlarımızı arz ediyoruz.